Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından şehre kazandırılan müzeler, Hazreti Mevlana'nın yedi yüz elli birinci Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Törenleri için Konya'ya gelen misafirlerden yoğun ilgi görüyor. Konya'nın bugünlerde Türkiye'den ve dünyadan on binlerce yerli ve yabancı ziyaretçiyi ağırladığını belirten Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Hazreti Mevlana'nın gel felsefesine uygun bir misafirperverlikle karşılanan ziyaretçilerin şehrin farklı bölgelerinde bulunan kültürel mekanlara da yoğun ilgi göstermesinden büyük memnuniyet duyduklarını kaydetti.
İstanbul'dan geldim. İlk defa Konya'ya geliyorum. Gelmediğim günler için çok üzülüyorum. O kadar beğendim ki hem müzeleri hem Konya yerleşimini, harika bir yer olmuş yönetim olarak. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Burayı duydum arkadaşlarımdan. Çok muhteşem bir yer olmuş. Taş binaya gittik. Taş bina da çok güzel olmuş. E, emeği geçen e, tüm arkadaşlarıma içtenlikle teşekkür ediyorum. Konya'mızın adını böyle güzel şeylerle duyurabildiğimiz için.
Büyükşehir'in şehre kazandırdığı Çatalhöyük Tanıtım ve Karşılama Merkezi, Büyükşehir Taşbina Dijital Tanıtım Merkezi, Darülmülk Sergi Sarayı, Konya Panorama Müzesi, Depo No dört başta olmak üzere Konya'daki diğer müzelerin ziyaretçilerin ilgisini çektiğini belirten Başkan Altay, tarihi ve kültürel mirasımızı en güzel şekilde yansıtan bu eserler, bu anlamda haftada şehrimizi ziyaret eden misafirlere Konya'nın zengin geçmişini ve manevi atmosferini daha yakından tanıma imkanı sunuyor. Çatalhöyük'ten Selçuklu eserlerine, Hazreti Mevlana'nın öğretisinden modern sunum tekniklerine kadar geniş bir yelpazeyi içinde barındıran bu mekanlar Konya'mızın kültürel turizmine değer katıyor, dedi.
Sağ olsunlar belediyemiz, Konya Büyükşehir Belediyesi çok güzel bir alan yapmışlar ki o dönemdeki çağdakileri bize dijital ortamda da çok güzel bir aktarım sağlamışlar.
Muhteşem, yani kendimizi e, hakikaten çok iyi hissettik. Hem manevi olarak hem kültürel olarak çok şey öğrendim. Yani çok ciddi anlamda bu gezide, bu kaçıncı sefer Konya'ya gelmiş olmama rağmen çok katkılandık.
Mevlana'yı anma törenlerinin sadece manevi bir buluşma olmadığını, aynı zamanda Konya'nın uluslararası arenada tanıtımı için büyük bir fırsat sunduğunu vurgulayan Başkan Altay, amacımız Konya'nın bu güçlü manevi ve kültürel mirasını gelecek nesillere aktarmak, tüm Mevlana dostlarını Konya'mızın değerlerini keşfetmeye davet ediyoruz diye konuştu.